Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün günlerden Cuma. Ee, Cuma günü Bakırköy'de kurulan organik pazara geldik.
Girdi.
Ee, Bakırköy diye geçiyor ama Yenibosna'daki Airport A V M'nin arkasındaki otoparkta kuruluyor. Bakalım nasıl bir pazarmış. Avokado, portakal. İyi, armut varmış. beş lira. Anneme çekiyorum göstermeye. Çıkamıyor ya. Ketalak kadın ha.
Irmak Kılıç yazdım, bulamadım.
Cevizin kilosu ne kadar?
yüz kırk lira efendim.
Böyle, böyle mi alıyoruz ya?
O bir kiloluk, evet, isterseniz daha az da verebilirim, açık da var.
Ha, tamam.
Tadına da bakabilirsiniz.
Tamam. Yumurta ne kadar? On, onlu?
Yumurta onlusu elli beş, on beşlisi seksen.
On elli beş.
Bunu size vereyim.
Bebeğime şey yapıyorum da almak için. Selin'cim al.
Yok, hanımefendiye de kıracağım, siz yiyin kızım.
Evet, tamam.
Bu in, ince kabuk.
Kısmetimi yeme. Ne yapsın ya şey. Ee, aa bu ne? Hmm. Bak.
Kan portakalı var, kumkat var.
Bal kabağı, ceviz yüz kırk. Her yerde yüz kırk. Organik olunca kardeşim. Sen bilmezsin. Pancar yirmi beş, havuç yirmi beş, patates otuz. Aa, yumurta kırk lira diyor kız. Biz kaç paraya aldık?
Biz yetmiş lira. elli beş, elli beş, ceviz yüz beş. kırk liraymış ha.
Ha.
on tane kocaman.
Ama benimki daha güzel dedi. Aa, bak böyle baharatlar da var. Organik toz zencefil, güzel bahar, kara karabiber, kakao, Hindistan cevizi, deterjanlar, diş fırçaları, şey diş macunları, sarımsak tozu, biber, bütün baharatların organikleri var. Annem kayısı almış değil mi Dero'ya?
Almış aslanlık yerim diyor. O da aynı Malatya, o da Malatya.
Ha.
Ceviz verebiliyor musun ki derine?
Yani yemiş yedinci aydan sonra dedi. yedinci ayda üç gün kaldı zaten. Ha bak organik domates salçaları.
Ekmekler. Bak ekmekler de var organik. Şurada Eco Time organik kurabiyeler var. Tatlı kurabiyeler. Poğaça organik. Her şey organik.
Nurşen bu.
Şu organik armuttan aldık. Kilosunu otuz liradan verdi. Normalde kırk beş liraymış. Harika. Hanımefendi. Bal kabağı.
Hasta mı ki gene?
Aslında oluyor işte olmamak için. E şöyle küçüklerinden de üç dört tane kabak alabilir miyiz?
Çok büyük bunlar.
Aralarda vardır küçük ya.
Kaç tane?
iki üç tane alsak yeter.
Üç.
Ha.
Benden bebek için yapıyor.
Bebeğe olur değil mi o koyu yeşil olanlar?
Tabii. Bebek için alıyorlar bunu zaten.
Hı hı. Ha.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Bir de bu
Kabak da elli lira.
Tamam.
Balkabağı ne kadardı?
on iki lira o.
otuz lira, on iki lira da o.
Ee, kırk sekiz hepsi.
Tamam. Kadar şöyle genel çekeyim. Annem görsün.
Abi elli lira verir mi?
Ha, organik kıvırcık da var.
Ay bir tane de ben al verirsin.
Evet arkadaşlar, pazar gezimizi tamamlamış bulunuyoruz. Toplam on beş dakika sürdü. Ee, videoları çektim, araya koyacağım zaten. Ee, yani boylu boyunca bir tezgah sağda, bir tezgah solda olmak üzere küçük bir pazar. Pazarcılara da sordum. Burası küçük bir pazar. Sabah erkenden başlıyor. Öğlen de bitiyor zaten dediler. Yani Feriköy'deki pazarı gezmiştim. Onunla da ilgili bir video yüklemiş kendi sayfama. O pazar çok büyük. Zaten orası ilk organik pazarmış. Ee, şimdi ne aldık? Bal kabağı aldık. Neyse onları evde göstereyim. Evde görüşmek üzere. Tekrar selam, eve geldik. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size ve ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Ee, yeşil kabak aldık. Yeşil kabak kilosu elli liraydı. Bal kabağı yaptık. Ee, bebeğim şu an ek gıdaya geçtiği için bal kabağından çorba yapıyoruz. O yüzden az aldım. Ee, bu kadarı on beş lira tuttu. Normalde kilosu otuz beş liraydı. Efendim, muz almayacaktım. Orada e, bir üretici vardı. Konya'dan geliyormuş. İki tane attı poşetin içine sağ olsun. Tadımlık. Kendisinden armut ve elma aldık. Dediğim gibi Konya'dan geliyormuş. Kendi bahçesinden üretiyormuş. Normalde kırk beş liraya veriyorum ama bugün otuz liraya vereceğim dedi. Elmayı da armutu otuz liraya saydı. Pazarda kırk beş liraydı ama. Elmanın da armutun da kilosu. Ee, bir de organik ceviz aldım. Organik cevizin kilosu da yüz kırk liraydı. Bundan da elli liralık aldık.
Benim bebeğim ek gıdaya geçtiği için organik gıda pazarından alışveriş yapıyoruz. Ee, yumurta da aldık. yedinci aya geçtiğimiz için, yedinci aya girdiğimiz için yumurta da aldık. Yumurta da e, onlusuna elli beş lira verdik. Ama pazarın en güzel yumurtası benim dedi. Tattığın zaman anlayacaksın dedi oradaki beyefendi. Daha önce Beylikdüzü'ndeki organik pazardan almıştım yumurta. Ee, gerçekten çok lezzetliydi. Bunu da denemiş olacağız. Ee, Feriköy'deki pazara nazaran burası daha küçük. Zaten videoda çektim. Bir boy böyle bir tezgah var. Bir de karşısındaki tezgah var. Sabahın çok erken saatinde dokuzda başlıyormuş. Öğlende bitiyormuş. Çoğu tezgah kapatmıştı zaten. Yani çok küçük bir pazar. Bakırköy pazarı diye geçiyor ama Bakırköy'le ilgisi yok. Ee, Yenibosna metrobüs durağında iniyorsunuz. Airport A V M'nin arka kısmındaki açık otoparkta yapıyorlar. Ee, ama ben Feriköy pazarını daha çok sevdim. Zaten ilk organik pazar da Feriköy'deki organik pazarmış. Çok büyük bir pazar. Gez gez bitmiyor. Her şey var. Çeşit çeşit var. Ee, burada olanları da videoda çektim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz